Herkese merhabalar. Gelen Kitaplar serisiyle karşınızdayım. Bugün size 5 tane romandan bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden ilk romanıma geçiyorum. Mehtap Erel'in Ürperti romanı. Şöyle arkasını da göstereyim. Yitik Ülke Yayınlarından çıkan bir kitap. Ürperti benim Mehtap Erel'le tanışma kitabım olan bir korku gerilim kitabı. Biliyorsunuz bu aralar eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız gotik, korku, gerilim kitaplarını çok fazla okuyorum. Türk Edebiyatı'nda da bu konuyla ilgili gerçekten Mehtap Erel'i başarılı buldum ve size anlatmak istedim. Klasik bir korku gerilim kitabından uzak olan noktaları vardı. Örneğin karakterlerin arasında geçen diyaloglarda böyle gülmece dilinin, mizah dilinin hakim olduğu yerler vardı. Hatta bu diyaloglarda günlük dil diyebileceğimiz ya da chat dili diyebileceğimiz böyle harflerin yutulduğu, örneğin değil mi değil de di mi şeklinde yazılan yazım yerleri vardı. Aynı zamanda yadırgadığım başka husus da şuydu. Bir tiyatro metni gibi önce karakterin adı sonra iki nokta cümleleri yer alıyordu. Dediğim gibi bu gibi üslupla ilgili farklı detaylara alışırken başta zorlandım ama okuduktan sonra, alıştıktan sonra da gerçekten sevdim. Kitabın konusuna gelecek olursak yazarın adıyla aynı olan Mehtap diye bir karakterimiz var. Bu karakterimiz bir yazar ve bir kitap yazmaya çalışıyor. Bir gün Ankara'daki bir huzurevinden bir telefon alıyor ve büyükannesinin kendisiyle görüşmek istediğini öğreniyor. Ama ilginçtir ki bizim bu baş karakterimiz Mehtap'ın iki büyükannesi de yıllar önce vefat etmiş. Daha sonra Mehtap annesiyle iletişime geçiyor ve büyükannesi olduğunu iddia eden bu Ankara'daki huzurevinden arayan Vahide teyze ile görüşüyor. İşte asıl hikaye bu noktadan itibaren başlıyor. Mehtap'ın Vahide teyze ile görüşmesinden sonra ve Vahide teyzenin Mehtap'ın evine gelmesinden sonra tüyler ürpertici olaylar başlıyor diyebilirim. Daha fazla detaya girmek istemiyorum ama Mehtap'ın oğlu, eşi ve annesiyle yaptığı sohbetlerde dediğim gibi o mizah dili çok güzel kullanılmıştı. Aynı zamanda yazarımız Mehtap'ın da bir kedisi, oğlu, eşi var. O noktada benzerlikler vardı. Böyle okuru daha sıcak, daha yakalayan bir husus olduğunu düşünüyorum bunu. Gerçekten başarılı, güzel bir korku kitabı öneriyorum. İkinci olarak bahsedeceğim kitap gerçekten ismiyle çok ilgi çekici olan bir kitap. Yanardöner'in Sıradan Mucizesi. Dilek Neşe Açıker'in yine Yitik Ülke Yayınlarından çıkan bir romanı. Bu roman bildiğim kadarıyla Dilek Neşe Açıker'in yani yazarımızın 5. kitabı. Fakat ben diğer kitaplarını okumadım. Kendisiyle tanışma kitabım bu eser oldu diyebilirim. Konusuna gelecek olursak baş karakterimiz Mora bir gün vefat eden eşi Nida Yüksektepe'nin yanında kendini uyanmış şekilde buluyor. Oraya nasıl geldiğini, ölüm olayının nasıl gerçekleştiğini hatırlamıyor ve o yüzden ilk başta O öldürmüş gibi, sanki katil oymuş gibi davranılıyor. Mora'nın çevresi de pek sevgi dolu değil. Öyle ki ona kara dul dahi diyorlar. Daha sonradan karakterimiz Mora'nın kocasını öldürmediği anlaşılıyor ve Mora eski, sıradan, o sakin hayatına döneceğini düşünürken bir sürprizle karşılaşıyor. Kitabın ilk sayfasından itibaren Mora'ya eşlik eden en yakın arkadaşı Sedna vardı. Ayrıca kitapta teyzesi Narel, balıkçı, olaya sonradan dahil olan Marlin gibi karakterler vardı. Gerçekten karakterlerin adı gibi konusu da üslubu da özgün. Gerçekle kurgunun iç içe geçtiği özgün anlatımıyla ve kurgusuyla beni etkileyen bir kitap oldu. Bu kitaba da bakmanızı öneririm. Bahsedeceğim üçüncü kitap yine Yitik Ülke Yayınlarından çıkmış bir kitap olacak. Olmayışın Habili, Yunus Bektaşoğlu'nun romanı. Bu roman da nasıl söylesem gerçekten psikolojik, felsefi yönleriyle beni etkileyen, beni düşündürmeye sevk eden distopik bir roman oldu. Türk Edebiyatı'nda distopya konusunda oldukça geri olduğumuzu düşünüyorum. Yani en azından ben çok okumadım, görmedim ve bu gerçekten başarılı bir distopya diyebilirim. Kitabın düşünmeye sevk ettiğini, her satırda farklı bir anlam arayışı içine soktuğunu söyleyebilirim. O yüzden çok hızlı okunan bir kitap değil. Başta bunun uyarısını yapayım. Ben ilk başta üsluba ve o yoğun anlatıma alışırken zorlandım ama alıştıktan sonra da gerçekten çok doyurucu bir okuma serüveni geçirdim. Konuya gelecek olursak kaotik ve distopik bir iktidarın hakim olduğu bir düzen söz konusu. İnsanlara bir virüs enjekte edilmiş ve insanların birbirine bulaşması hedeflenmiş. Ana karakterimiz bir cellat ve cellatlar insanlardan insanlara bu az önce söylediğim bulaşmayı gerçekleştiriyorlar. Bu da bir hastalık ya da virüs bulaşması gibi değil. Bir insanın bedeninden çıkarak başka bir bedene geçmesi söz konusu. Böyle ilk başlarda o yüzden çok ilgimi çekti. O distopik dokusunu hemen hissettirdi. Bizim baş karakterimiz de dediğim gibi bir cellat ve cellatlar halka açık yerlerde insanları infaz ediyorlar. Bu bahsettiğim iktidar onlara bir emir veriyor ve cellatlar sorgusuz sualsiz bunu gerçekleştiriyorlar. Halka açık şekilde yapıyorlar ki hem onların suçlu olduğunu ifade ediyorlar hem de işte günahlarının kefaretini ödetiyorlar gibi. Ana karakterimiz olan cellat sürekli benliğini, o iç dünyasını sorguluyor. Zaten kitapta da dediğim gibi düşünmeye sevk eden satırlar bu noktada benlik sorgulaması ile ilgili, benlik çatışması ile ilgili yerlerde devreye giriyor. Öyle ki o celladımız sürekli başka bir bedenden bedene geçtiği için sürekli anıları değişiyor, yetenekleri değişiyor. O beden neyse, o bedende ne oluyorsa onu yaşıyor. Gerçekten özgün içeriğiyle ve üslubuyla benim çok sevdiğim bir kitap oldu. Öyle ki yani bu bedenden bedene geçiş gibi ya da birbirini tanımayan insanların bir araya gelerek belli bir süre aile kurması gibi böyle temel distopik içerikler de vardı. O yüzden çok hoşuma gitti. Kesinlikle öneririm. Evet, bahsedeceğim dördüncü romanda İbrahim Sefa Şen'in Independenta romanı olacak. KDY'den yani Kitap Yurdu doğrudan yayıncılıktan çıkan bir kitap. Kitapta birinci kişi anlatım söz konusu. Baş karakterimiz Ali'nin ağzından bir anlatım görüyoruz. Yer yer anlatıcı değilse de yani ağırlıklı olarak Ali'nin anlatımı söz konusu. Psikolojik olarak yaralanmış, toplumu ve kendini sorgulayan bir karakter bu Ali. Ve bir gün Demet Hanım'a, psikoloğuna gittiği zaman olayları anlatacağı sırada aslında dayanamıyor ve oradan kaçıyor. Tam kaçtığı sırada kapıda bir kadınla çarpışıyor. Bu kadın da Filiz. Bu çarpışma aslında Ali'nin hayatını tamamen değiştiriyor diyebilirim. Filiz karakteri oldukça özgün bir karakter. 99 depremini yaşamış aslında bir depremzede. Ailesini kaybetmiş ve ailesini kaybettikten sonra o depremin de etkisiyle ne yazık ki psikolojik problemler yaşamış. Filiz hayatının bir döneminde pavyonda çalışmış ve orada tanıştığı bir adam yüzünden eline bir kağıt geçiyor. Bu kağıt neticesinde de kötü adamlar peşine düşüyor. Ali ile Filiz'in çarpışmasından sonra dediğim gibi hayatları iç içe geçtiği için Ali de bu Filiz'in kaçma serüvenine dahil oluyor. Bir de Devran diye bir karakterimiz var. Bu karakterimiz Urfa'dan İstanbul'a göç etmiş. O karakter üzerinden doğudan batıya geçen ekmeğinin peşinde olan ve kardeşini okutmak isteyen insanların bir perspektifi sunuluyordu. O yüzden çok başarılıydı. Kitap genel olarak belirli absürtlükleri içeriyor. Zaten Ali'nin hem kendini sorgulayışında hem Filiz'le, Devran'la yaşadığı ya da depremle ilgili toplumsal olayları sorgulayışında bir eleştiri dili hakim. Bu durumda belli başlı absürtlükler oluşmasına neden olmuş. Bu absürt olaylar da şu şekilde. Örneğin karakterimiz ev kirasını ödeyemeyecek kadar sıkışık durumda. Çok eski bir araba Vos Vos kullanıyor. Ama aynı zamanda Beşiktaş'ta kahvaltılara gidiyor, dışarıda rakılar içiyor, annesinin mezarına giderken bir demet gül alıyor gibi. Bu gibi durumları yazara sorduğumda Leyla ile Mecnun tadında absürtlükler ortaya koymak istediğini söylemişti. Bu noktada başarılı olduğunu söyleyebilirim. Başta bana mantık hatası gibi gelmişti ama değilmiş. Ben anlayamamışım. Dikkat çektiği konularıyla, toplumsal, sosyal, ekonomik konularıyla altını çizdiği yerlerle benim hoşuma giden bir kitap oldu. Öneriyorum. Bugün bu videoda bahsedeceğim 5. kitabımızda Yade Burcu Ertürk'ün romanı olacak. Günçe Yayın Evi'nden çıkan gerçek hayat hikayesinden kaleme alınan bir eser. Bu kitap gerçekten gözyaşlarına boğabilir sizi. Akıcı bir dili var, onu söyleyebilirim. Çok kolay okudum, neredeyse 1,5 günde bitti. Aslında kitapta karakterimiz Yade ve kızı Hande anlatılıyor. Ne yazık ki günümüzde hala devam eden çocuk gelin olayını ele almış Burcu Ertürk ve bunu gerçekten başarılı şekilde yapmış. 14 yaşında bir aşirete gelin olarak giden Yade'nin hayatını, yarım kalan hayallerini ve kırgınlıklarını görüyoruz. Yade'nin kızı Hande üvey babaannesi tarafından yetiştiriliyor ve üvey babaannesi aslında Yade'yi hiç sevmiyor. Yani gelinini hiç sevmiyor.
Ve sürekli Hande'ye, torununa annesini kötülüyor. Bu sebeple de Hande annesine karşı bir sevgi besleyemeden, sevgiden yoksun olarak büyüyor. Yıllar sonra Hande bir telefon alıyor ve annesinin öldüğünü öğreniyor. Annesinin bir miras bıraktığını söylüyor. Bu miras da bir defter. Defteri okuduğunda Hande annesiyle ilgili tüm gerçekleri öğreniyor. Çok spoiler vermek istemiyorum ama annesinin 14 yaşında zorla evlendirildiğini, çevresi tarafından, özellikle babaannesi tarafından çokça zulme uğradığını öğreniyor. Yediği dayaklar, çocuk düşürmeleri aslında hayatın içinden gerçekte şu anda bile belki yan komşumuzun başına gelen olayları anlatmış yazar. Duygu yüklü bir kitap, gerçekten okumanızı öneriyorum. Sonunu da söylemeyeyim ama sonu güzel bitiyor diyebilirim. Evet, bugün size bahsedeceğim 5 roman bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer aralarında okuduğunuz kitaplar varsa yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Diğer videolarda da görüşelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.